Arkadaşlar merhaba. Bugün Atari almıştım. O gelmiş. Zaten bataryayı koymuşlar. Şurası göstereyim. Tam şurası buraya gelmesi lazım. Sonra bunu kapatıyoruz. Üstten şurası var. Burası şarj yeri. Burası da televizyonun bağlama şeyleri var. Buraya başlıyoruz. İngilizce Super Mario. Başlıyoruz. Böyle. Bu uzun zıplama, bu kısa zıplama. Böyle bizi öldürmeye gelen şeyler var. Bu da böyle şeyler var. Bunları yakalayınca büyüyorsunuz. Böyle oyunlar böyle. Tam sonra böyle çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Tam tamına 400 tane oyun var. Tavsiye ederim. Neydi? Bu iki tane kolu var. Tavsiye ederim. Eğer almak istiyorsanız açıklamalarda linkini koyacağım. Kanalıma abone olmayı bırakmayın. Bir de beğenmeyi bırakmayın. 100 abonede canlı yayın var.